Ben Zonguldak Mehmet Çelikel Lisesi 9D sınıfından Ecrin. Bu projeye kedileri çok sevdiğim, aynı zamanda evde kendim de bir kedi beslediğim ve kedilerin insanlar üzerindeki etkilerini araştırmak istediğim için katıldım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Dalman. Mehmet Çelikel Lisesi 9E sınıfında öğrenciyim. Bu İnsan Kedi Dostluğu projesine Ölen Kedim Anısına katıldım.
İsmim Çağan Konan, 15 yaşındayım. Karabük'te doğdum. Saç rengim ve göz rengim kahverengi. Hobilerim kitap okumak ve bilgisayar oyunu oynamak.
Merhaba, ben Aleyna, 10A sınıf öğrencisiyim. Evimde evcil hayvan olarak kedi ve kuş bakıyorum. Elimden geldikçe de sokaktaki hayvanlara bakmaya çalışıyorum. Hayvanlarla ilgili araştırma yapmaya ve onlarla ilgilenmeyi sevdiğim için bu projeye katıldım ve projede eğleneceğimi düşünüyorum.
Ben Zonguldak Atatürk Anadolu Lisesi öğrencisi Meryem Ekin. 15 yaşındayım. 9. sınıf öğrencisiyim. Spor yapmayı, kitap okumayı, ailemle vakit geçirmeyi, kuşlarımla konuşmayı çok seviyorum. Ve maalesef şu anda yaşamayan kedim Cano ile vakit geçirmeyi de çok seviyordum. Ayrıca tüm hayvanlara karşı çok büyük bir ilgim var ve hepsiyle vakit geçirmeyi fazlasıyla seviyorum. Bu projede bulunmaktan da mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Kaan, Zonguldak Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuyorum. 9. sınıf öğrencisiyim. Film izlemeyi ve kitap okumayı çok seviyorum. Bir kuşum bir de kedim var. Onlarla vakit geçirmek çok hoşuma gidiyor. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ecrin Zeynep Madan. 14 yaşındayım ve Zonguldak'ta yaşıyorum. Mehmet Çelikel Lisesi'nde 9C sınıfında okuyorum. Bu projeyi insanlar ile kedilerin iletişimlerini ve duygusal bağlarını araştırmak için katılıyorum.
Merhaba, ben Kader Bostan. Mehmet Çelikel Lisesi 9C sınıfı öğrencisiyim. İleride doktor olmayı düşünüyorum. Bu projeye katılma nedenim kedileri ve onlarla ilgilenmeyi seviyor olmam.
Merhaba, adım Yağmur Mina. Zonguldak Mehmet Çelikel Lisesi 9. sınıf öğrencisiyim. Kedilerle ilgilenmeyi çok sevdiğim için bu projeye katılmayı istedim.
Ben Zonguldak Atatürk Anadolu Lisesi öğrencilerinden Tuana, 9. sınıf öğrencisiyim ve 15 yaşındayım. Bütün hayvanlarla ve ek olarak kedim Duman'la vakit geçirmeyi çok çok seviyorum. Bu projede bulunduğum için de mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Zonguldak Atatürk Anadolu Lisesi öğrencisi Şevval. 15 yaşındayım. Ailemle vakit geçirmeyi, kitap okumayı çok seviyorum. Ayrıca kedilerim Monşuk ve Kırpık'la zaman geçirmeyi çok seviyorum. Bu projede olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Kayseri Hidayet Aydoğan Sosyal Bilimler Lisesi 9. sınıf öğrencisi İclal Navruz. Ailemle vakit geçirmeyi, kedim Maya ile oynamayı ve keman çalmayı çok seviyorum. Bu projeye de kedileri çok sevdiğim için katıldım.
Merhaba, ben Zonguldak Mehmet Çelikel Lisesi 11. sınıf öğrencisi Kadir Baran. Hayvanları, özellikle kedileri ve köpekleri çok sevdiğim için bu projeye katıldım.
Merhaba, ben Ali Seyit, Zonguldak Mehmet Çelikel Lisesi'nin 10. sınıf öğrencisiyim. Futbol oynamayı ve kedimle vakit geçirmeyi seviyorum. Bu projede yer aldığım için mutluyum.
Merhaba, ben Ecel Merve Nehir Aslan. Mehmet Çelikel Lisesi 9E sınıfı öğrencisiyim. Kedilerle ilgilenmeyi sevdiğim için bu projeye katıldım.
Merhaba, ben Kayseri Hidayet Aydoğan Sosyal Bilimler Lisesi 9. sınıf öğrencisi Azra Topçu. Boş zamanlarımda kedim Nox ile oynayıp müzik dinlemekten keyif alıyorum. Bu projeye de kedileri çok sevdiğim için katıldım.
Merhaba, ben Ahmet Ülper. Zonguldak'ta yaşıyorum. Mehmet Çelikel Lisesi 9C sınıfı öğrencisiyim. Bu projeye katılma nedenim kedileri çok sevmem ve onlara ilgi duymam.
Merhaba, ben Hidayet Aydoğan Sosyal Bilimler Lisesi öğrencisi Muazzez Bozdoğan. Bu projeye kedilerle ilgilenmeyi ve onlarla vakit geçirmeyi çok sevdiğim için katıldım.
Merhaba, ben Berra Nur Arkadan. Mehmet Çeliker Lisesi 10A sınıfı öğrencisiyim. Bu projeye katılma sebebim kedileri çok sevmem ve projeye bir katkıda bulunabileceğimi düşünmem.
Merhaba, ben Hidayet Aydoğan Sosyal Bilimler Lisesi öğrencisi Metehan Soylu. Bu projeye kedilerle vakit geçirmeyi ve onları sevdiğim için katıldım.
Merhaba, ben Deren. Atatürk Anadolu Lisesi öğrencisiyim. 9. sınıfım ve bu projeye de kedileri çok sevdiğim için katıldım.
Merhaba, ben Hidayet Aydoğan Sosyal Bilimler Lisesi 9. sınıf öğrencisi Neva Çağlı İşlek. Bu projeye kedilerle ilgilenmeyi sevdiğim ve onlarla geçirdiğim vakitte eğlendiğim için katıldım.
Merhaba, ben Halil İbrahim Topal, 10. sınıf Çelikel öğrencisiyim.
Merhaba, ben Talha Demircioğlu. Zonguldak Mehmet Çelikel Lisesi 9. sınıf öğrencisiyim. Kedileri sevdiğim için bu projeye katılmak istedim.
Merhaba, ben Kader Bostan. Mehmet Çelikel Lisesi 9C sınıfı öğrencisiyim. İleride doktor olmayı düşünüyorum. Bu projeye katılma nedenim kedileri ve onlarla ilgilenmeyi seviyor olmam.
Merhaba, ben Mehmet Çelikel Lisesi 9E sınıfından Kemal. Bu projede yer alma sebebim hem hayvanlara olan ilgim hem de kedilere yardımda bulunmak istediğim içindir.